metre uzunluğunda bir ateş şelalesinden bahsetmiştik. Şu anda köprünün üzerinde bu ateş şelalesini görebiliyoruz. Evet, daha yakın bir açıyla köprü üzerinde 42 ateşleme sistemiyle oluşturulan ateş şelalesinin uzunluğu 800 metreyi buluyor. Evet, köprünün ışıkları da söndürülünce ortaya çok farklı bir tablo çıktı. Az önce bahsettiğimiz gibi 16 ayrı noktadan yaklaşık 15 dakika sürecek müzikli havai fişek gösterisi devam ediyor. Yaklaşık 48 bini bulacak yapılan atışlar, 40 tondan fazla ekipman kullanılıyor ve 15 dakika boyunca İstanbul semaları renk cümbüşünü bürüyecek. Bütün bu gösteriler Ortaköy sahili, Beşiktaş sahili, Dolmabahçe sahili, Kabataş sahili ve Üsküdar'ın Paşa Limanı, Kuzguncuk, Salacak ve Vapur İskelesi sahilinden rahatlıkla izlenebiliyor. Ve müzik eşliğinde de seyredilebilmesi için sahillere ses sistemi kuruldu. Vatandaşların bu görsel şöleni izleyebilmesi için farklı noktalardan ücretsiz otobüs seferleri düzenledi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ve hemen hatırlatalım, Boğaz'daki bu muhteşem gösterilerin ardından saat 20.30'da da Taksim'de havai fişek gösterileri yapılacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ayrıca şehrin elektrik direklerini İstanbul genelindeki üst geçitleri ve caddeleri bayraklarla süsledi. Evet, Boğaz Köprüsü ile Kız Kulesi arasındaki 16 ayrı noktadan yapılan ses ve ışık gösterisini hep birlikte izlemeye devam ediyoruz. Az önce de bahsetmiştik, Boğaz üzerinde yaklaşık 250 metre kadar yükselecek bu havai fişeklerin koreografisi ünlü besteci Turhan Uğurlu'nun Cumhuriyet Bayramı için hazırladığı özel bestesine göre uyarlandı.
İstanbul'un gecesini gündüze çeviren bu gösterilerde fişek, kuyruklu yıldız, renk şelalesi, çoklu atış ve şamandıra adı verilen yaklaşık 48 bini aşan atış yapılıyor.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. Yılını doldurmuş en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Evet, 10. Yıl marşı eşliğinde İstanbul bir renk cümbüşünü andırıyor şu anda. İstanbul, ışık, lazer, havai fişek ve müzik şovuyla unutulmaz bir akşam yaşıyor. Cumhuriyet'in 84. kuruluş yıl dönümü İstanbul Boğazı'nda muhteşem bir kutlamayla devam ediyor.
Rahatlık.